Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Brawl Stars'ta sizlerle birlikte mega kutu açacağız.
Aç lan kapıyı.
Hem de hangi hesabı açacağız? Efsane hesabı açacağız. Biliyorsunuz önceki videoda kendi hesabımı açmıştım ama Star Drop Challenge etkinliğinde bu hesabı almıştım. Sıfır hesap. Henüz bunda nasıl içerikler çekeceğim bilmiyorum ama öncelikle şu mega kutu olayını burada bir denemek istedim. Benim hesabımda maalesef çok fazla bir şey çıkmadı. O videoyu izleyenler bilir. İzlemeyenler de şöyle karttan ulaşabilir arkadaşlar videoya. Muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. Umarım burada çok güzel karakterler çıkartırız ve buna uygun bir konsept buluruz. Daha önce arkadaşlar hiç oynamadım. 4 kupa falan kasılmış yani, böyle maalesef yanlışlıkla gir çık olayları olmuş. Ama burada Shelly'miz, Nita'mız, Barley'miz, Lola'mız ve Fang'imiz var. Bakalım sıfır bir hesapta arkadaşlar mega kutu olayında neler yaşayacağız ben de bilmiyorum. Biraz heyecanlıyım açıkçası. Şimdi şöyle bir videoyu geçmeden önce like atmanızı ve abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Hadi bakalım olaya geçelim. Evet arkadaşlar olaya başlıyoruz ve önce ücretsiz mega kutuyu açıyoruz. Bakalım bu hesabın şansı nasıl? 3 dedi ücretsiz mega kutumuzda. Yani topu topu 4-5 tane karakterim var. Buradan bence güzel bir karakter olayına girmemiz lazım. Öncelikle şu ikili olanı bir satın alıyorum. Hadi oğlum. Bak. Bir karakter. Bak çok bir şey değil. Güzel bir karakter bekliyorum. Şunu bir açalım. 6 dedi.
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
6 dedi. Karakter mi geliyor acaba? Ve ama Pam nedir ya? Arkadaşlar yeni savaşçı destansından Pam çıkarttım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi oğlum bu sefer güzel bir şey gelsin derken mücevherler, güç puanları ve maalesef burada da şu an için istediğimizi alamadık. Geliyor mu? 5 dedi. Belki bir karakter çıkartırız. Yanıyor dönüyor. Hadi oğlum. Barley'nin kostümü geldi ya ama ya. Yeter ya, yeter ya. Rozetlerimizi de şöyle almış olduk. Hadi bakayım. Yine 5 dedi. Belki güzel bir şey çıkartabiliriz. Büyük ihtimalle Shelly'nin kostümü de gelecek arkadaşlar. Karakter çok atmıyor. Oho, yeni savaşçı. Sam geldi. Lan bu benim ana hesabımda yok. Çok güzel. Alırım, bir hayırlı olsun. Şimdi o zaman şuradan onlulara geçelim arkadaşlar. Haydi bakayım. Şöyle bir 4. Evet. 1 diyor, dönüyor. Karakter. Aa. Yeni savaşçı bibi. Lan süper hesaba kaç tane karakter çıkartıyoruz? Çok iyi. Maşallah nazar değmesin. Hadi oğlum bir karakter daha ver ama iki tane dönme nedir Allah için ya. Arkadaşlar çok kötü <laughs> geldi burada. Nazar değdik. 5 diyor. Hadi oğlum. Mücevher.
Shelly kostümü mü? Evet, tamam. Şerif Shelly kostümünü aldık. Hiç problem değil. Ulan şuraya bari bir Lily ver. Hadi ya. Sıfır hesapta bir çoşalım. Altın geldi. Elmas var. Mücevher. Yok. Arkadaşlar. Yani Lily'yi o kadar çok istiyorum ki ama böyle doğal yoldan çıkartmak istiyorum. Yoksa elmas'ta tabii ki alabilirim. DP katlayıcıları bu arada bayağı bir geldi. Bunların süresi var mı bilmiyorum. Mücevher falan derken bu hesapta da yavaş yavaş oluyor. 5 döndü. Evet, altın. Ama artık bir karakter ver. Bak daha demin ne güzel veriyordun. Ne oldu ya? Hadi oğlum. Hop. 7 dedi ya. Umarım bir şey gelir. Bak yanıp sönen bir şey yok mu oğlum? Ver bir karakter, kostüm verme. 3 de çeviriyoruz ve ooo, yeni savaşçı Pearl geldi. Çok tatlı değil mi ya? Ama devamında rozet falan gelmesin. Bir tane daha karakter. Allah! Arkadaşlar sonunda çıkarttım be.
Ya sana diyorum çıkart durması yani.
Ana hesabıma çıkmadı. Ana hesabıma çıkmadı. Yapıştırın like'ları. Yeni savaşçı Lily geldi. Çok tatlı değil mi ya? Oğlum haftalardır seni bekliyorum. Bütün star dropları falan derken arkadaşlar Apolloo istediğini alır. Yan hesapta olsa aldım. Lan bu hesap acaba daha mı değerli olacak arkadaşlar? Baksanıza çatır çatır karakter at diye. Ama çok tatlı değil mi? Lily ne güzel bana bakıyor. Haydi Lily Lily. Neyse buraları şey yapmayayım. O da bakıyor. Pearl geldi, Lily geldi. Yan hesapta var ya, show var. Bu saatten sonra hiçbir şey gelmesi de umurumda değil. Lily'yi çıkartmak beni çok mutlu etti. Hadi bakayım. Böyle bir şey var mı ya? Yan hesabı da arkadaşlar bakın ismini efsane hesap diye koydum. Oraya böyle bir challenge düşünün. Ne yapalım? Karakterleri fulleyip hepsini 500 kupa mı yapalım? 1K'ya kasmak biraz yorucu oluyor. Ana hesapta yapıyorum bunu biliyorsunuz. Farklı bir challenge bulun. Farklı bir olaya girelim orada. Sürekli böyle yapalım ki Lily geldi. Ben o Lily'yi var ya döktürürüm. Aslanım benim ya. Haydi Lily Lily. Neyse hala onun etkisinde kaldım. Şu an çok mutluyum. Benim önceki videolarımı da takip edenler bilir arkadaşlar Lily'yi ne kadar istediğimi.
Bana ne abi ya? Ben kendime bakıyorum abi.
Bu hesaba gelmesi bir tık yani yapacak bir şey yok. Keşke ana hesabıma çıkarsaydım. Ama bu hesapta gayet şanslı. Yine 6 geldi. Diğerine göre daha mı şanslıyız? Neyse nazar değmesin. Haydi bir karakter daha. Tamam. Yine Shelly kostümü geldi arkadaşlar. Bu arada büyük ihtimalle bende şey yok. Rico olmadığı için Hükümdar Rico falan alamadık. Şimdi seç diyelim. Devam edelim. Rozet geldi yine aynı şekilde olaya girdik. Oo. Tabi yeni savaşçı Rico'yu verecek çünkü belli bir sayıda kutu açtığım için hesapta Rico yoksa arkadaşlar Rico'yu da alıyorum. Sıfır hesapta neler çıktı ya. O da bakayım. Bunu da bir şimdi seç diyelim. Yani bu hesapta var ya yavaş yavaş benim hesap gibi oluyor. Daha 20 tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Şimdi 20'liyi de bir açalım. Yani Lily'nin çıkmasına 200 olsa 200'lü de açarım bu arada. 4 diyor. Tamam.
Şöyle bir olaya girdik mi? 7 dedi. Lan yoksa yine bir karakter mi geliyor? Hadi oğlum. Güzel bir karakter ver. Tamam. Düellocu Rico geldi arkadaşlar. Devam diyelim. Bu ne lan?
Wait till I tell the kids!
Yeni savaşçı ev. Arkadaşlar bunlar benim ana hesabımda yok ya. 4 yıllık hesapta yok ya. Hadi bakayım. Devamında bir tane daha ver lan. Neler çıkarttık bu hesap? Çok mu şanslı? Ben buna mı yatırım yapsam? Ne yapsam? Mega kutu var ya burada bizi ihla etti. Bir önceki video belki tilt olanlar üzülenler vardır ama 1021 mücevherler filan. Gayet iyi ya. Bu hesap coştu arkadaşlar. 5 diyor. Yine bir karakter tarzı bir şey var mı? Mücevher bayağı kastık bu arada. Bu da güzel oldu. Hadi oğlum. 6 dedi. Bir karakter daha gelir mi? Bir karakter daha gelir mi? 2 de şu an karakter mi geliyor? Kostüm geldi Rico. Hadi bakayım. Tamam bunu seç diyelim ve sonra rozet gelmiş oldu. Buradan bir tane daha sürpriz karakter bekliyorum. Efsanevi çıkmadı lan. Bir tane Crow Leon bir şey atarsa var ya, çıkma ihtimali çok düşük ama neden olmasın arkadaşlar ya. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Ben çok mutluyum açıkçası. En kötü <laughs> yani hiç olmayan 2-3 tane farklı karakter çıktı benim hesabımda olmayan. Bu beni çok mutlu etti. Hadi oğlum ver güzel bir şey. 4 verdi, canın sağ olsun. Tamam. Bayağı bir mücevher de biriktirdik dediğim gibi. Şöyle bir kibarca basayım. Yok. Arkadaşlar bu arada video like atmayı unutmayalım. Şimdi like atanlar için açacağım ve sizin şansınıza bakalım ne gelecek. Yapıştırın like'ları.
Abi ben anlamadım.
Bak like atmıyorsunuz 3'te kalıyor. Hadi bakayım. Şöyle bir açalım. 1150 mücevher. Oğlum bir yanıp sönüyordun. Az önce nazarımız mı değdi ya? Ne güzel yandın söndün ama ya. Hop! 3 nedir ama ya? 3 olur mu ya? Tamam. Şöyle bir açalım. 4 diyor bu sefer de. Burada bayağı bir şey çıkarttık yani. <laughs> Ben açıkçası cidden çok tatmin oldum. Hadi bakayım. Tamam. Yani sonlara doğru biraz tabii şeyi düşürdük. Arkadaşlar ver bir altılı yedili bir şey ver. Son bir karakter. Son bir şarkı istiyorum senden. Brawl Stars.
Son bir şarkı.
Hadi oğlum. Yok. Sonlarda bir şey yaptı, tamam. Bunun belli bir oran olayı var tabii ki. 3 diyorum mesela. Yani 1034 mücevher veriyor. Yani mücevher almamız aslında güzel oldu. Lan bitmiyor mu oğlum? Neyse. Keşke hiç bitmese, böyle devam etsek beleş. Çıkana kadar bütün karakterler açarım utanmadan. 3.
Olmadı. Ve arkadaşlar totalde bu arada 4000 altınımız var. Buradan tabi elmasla altın teklifleri de alabilirim. Mesela güç puanı olsun. Şu mantıklı 59 taşa ne veriyor? 1000 veriyor. Ücretsiz buradan bir şeyler daha alabilir miyim? Bilmiyorum. Birazdan şeye bakacağız. 1000 altınlar 800 var. Sadece altın odaklı gitsek. Yani burada aslında bayağı bir teklifimiz var. Ben bu teklifleri de değerlendiririm. Çünkü bu hesapta da oyun oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Frank var. 129 taşa düşmüş. Sizce Frank'i alayım mı? Yoksa yine klasik gitmesini mi bekleyelim? Yani aslında burada Brawl Pass da açmadım. Brawl Pass açarsam da arkadaşlar bayağı krediler var. Ve Star yolundan Berry'i de alabilirim. Bu hesapta kaç savaşçımız oldu? 12 savaşçımız oldu ama yani şu gizemlilere bakar mısınız ya? Lily. Haydi Lily.
Yeter, buramıza geldi ya.
Lily'nin kostümü var mı? Lily'ye henüz bir kostüm. Oo bak. Kırmızı kostümü var. Şöyle bir altından olan kostüm var ama bunları çok açıkçası beğenmiyorum. Şu karakteri ben kendi hesabımda yok ya.
Time for a field trip. Get 'em, kids!
Evet, bunu da mesela direkt alabiliriz. 8000 mücevherimiz var. Farklı kostümlerde de değerlendirebiliriz. Onun dışında burada Fang var. Yani sizden ricam bu hesapta ne yapalım arkadaşlar? Bir challenge tarzı bir şey olsun. İsterseniz Lily'yi tabii ki bir K videosu getiririm. 0 kupa hesapta 1000 kupa yapabiliriz. Yani Sam çıktı, Pear çıktı.
Got a 90, 90, 90, 90, 45 below.
Pear bende yoktu. Sam, Lola, Frank. Bunlar benim ana hesabımda eve Lily olmayan karakterler. <laughs> Yani çok enteresan oldu. Barley ve Shelly vardı.
Let's do this.
Shelly'de farklı kostümlerimiz var. Ben açıkçası burada biraz Şerif Shelly'yi beğendim arkadaşlar.
Let's go get him.
Sizler hangisini beğendiniz? Yorum olarak yazmayı unutmayın. Nita'nın kostümü yok burada ama Barley'e de kostüm çıkarttık diye hatırlıyorum. Evet, Barley'nin de kostümü geldi. Onun haricinde Rico'da yine şöyle mücevher hükümdarı Rico olayı var.
Absolutely loaded.
Gayet iyi. İki kupadayız. Yani burada dediğim gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Frank'i marketten alabiliyorum. Biraz farklı şeyler yapabiliriz. Burada pas açabilirim. Pas açtıktan sonra hem bayağı bir altın gelir. Hem de görmüş olduğunuz üzere şu anda açılan Berry'yi de hesabıma katmış olurum. Berry şu an güçlü bir karakter. En azından farklı içeriklerle sizlerle birlikte olur. Yani burada kupa mı kasalım, challenge mi yapalım, efsane hesap, hepsini böyle full artı full mu yapalım? Zaten ana hesapta bunu yapıyorum arkadaşlar. Kostümleri falan alıyorum ama efsane hesaba bir şey uydurmamız lazım. Bol bol yorum atın. Ben bütün yorumlarınızı okumaya çalışıyorum cevap vermesem de arkadaşlar. Öyle bir olaya girmiş oluruz. Çok mutlu oldum bu hesaba Lily çıktı. Dediğim gibi bir önceki videoda ana hesabıma hiçbir şey çıkartamamıştım. Ama burada full artı full karakter gittik. Demek ki böyle hesapların da şansları farklılıklar, değişiklikler gösterebiliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yorumlarınızı bekliyorum. Benden şimdilik bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.